Kırmızı değil, ondan gelmiyor.
Kara köpek seni.
Evet, bugünkü kombinimi kız arkadaşımla buluşma kombini yapıyorum.
Kombine göre tesbih. Bir şey düştü arkadaşım.
Evet, bugün balonumuz var.
İyi
Ozan.
Oğlum sen mal mısın, embesil misin? Bak çocuk senin vallahi komaya sokarım.
Şey, balon Ozan değil, Mbappe. Şey, balonu atacağız.
Mesut
Kameramanın esprisi bitince devam ederiz. Bekliyoruz.
Mesut Özil değil miydi balon?
Merhaba arkadaşlar.
Yaparım ki.
Tamam. Balonu atacağız. Balon havadayken giymeye çalışıyoruz. Yere düşerse kaybedersin. Bu kadar.
Bu kadar.
Balonu onu yere bırakın gençler.
Hayır, bunu yere bırakamam. Çok pislenir. Çok tüylenir. Vallahi çok tüylenir.
Ne yapalım, nereye koyalım?
Bu senin balonun.
Niye özellikle bu?
Bu senin balonun.
Ben onu istemem.
Al.
Bir takım çakallık kokuları sezdim. Bu kokuyu nerede alsam tanırım.
Evet.
Balonlar burada. Kazaklarımız burada. Çünkü koyacak yer yok. Her yer tüy. Hadi. Şimdi böyle de atıp başlıyor muyuz direkt?
Nasıl?
O zaman başlıyoruz. bir, iki, üç.
Hop.
Kazandım.
Ben, ben ters giymişim ya.
Kim kazandı?
Sen kazandın.
Ters
Sen kazandın. Hem o ters giydi hem de sen daha düzgün üstüne oturtturdun.
Ters giydim.
bir sıfır.
Bir şey söyleyeceğim. Ayağıyla vurdu sürekli. Sayılır mı?
Ayak da var videoda maalesef.
Vuruyor mu hayatta?
Ben hep ayakta vurdum. Bir kere ilk başlangıçta elle vurdum ben sadece.
Çok konuşuyorsun ama boş konuşuyorsun.
Çıkartayım onu değil mi? Bir daha giyeceğim. Hadi. Bir, iki, üç. Bunun düzü neresi?
Bir şey diyeceğim. Komple var. Bana yamuk kazak vermişler.
Balon patlayacak. Liza.
Lan kapat çeneni.
Ya bu kazak nasıl vermiş olabilirim ya?
Arkası öyle mi belli?
Ya belli olmuyor ya. Her yer aynı bunun. Düz giyeceğim diye bunu böyle çevirdim iki kere.
Düz giymiş.
Çilekli lollipop, limon.
Ben bir babaanneme yemek götürüp de geleyim.
Yapma yapma.
Obez oldum yarim.
Yer yok eşofmanda.
Ya ben niye bu gözler bunları niye görüyor ya?
otuz yaşındaki adamın yaptığına bak. Bozmuş.
Ne?
Buyurunuz.
Evet.
Hiç güvenmedim kendime biliyor musun?
Nasıl giyeceğiz?
Ne salak salak sorular soruyorsun ya?
Sayalım. Hazır mısın?
Ay hayır, çok heyecanlandım.
İlk defa kazak giyecek gibiyim. Bir, iki,
Üç.
Oğlum kazak.
Bitti.
Özlem kazandı.
Oğlum kazak yere düştü.
Diloş oho.
Ne oldu aşkım? Sen niye giyinemedin?
Unuttum. Balonla oynamaya daldım. Çok eğlenceliydi. Ya of ya. Tamam, balonla oynamaya odaklanmayacağım. Oyun oynamaya mı geldik buraya be?
Bir, iki, üç.
Ya bu kazağın içi nerede?
Bitti.
<laughs> Özlem kazandı.
Oğlum bu kazak çok dandik ha.
Değil mi?
Kazağın içi yok.
Bence Dilara.
Kazan girmeye çalışıyorum, sürekli dışındayım kazağın.
Hadi lan oradan. O kazakla mı devam edeceksin?
Ben o kazakla olmak istemiyorum.
Geç.
Çilekli lollipop, limonlu lollipop.
Sayın.
Üç, iki, bir başla.
Kimden? Bana çıkarmış. Şey yapamadım ya. Geçemedim içinden.
İşte o kazak öyle.
Bu arada bir şey... Kazak bozuk.
Normal işte kazak işte. Normal kazak arkadaşım. Normal kazak bu.
Cahil cahil.
Hayır, bunun içi polarlı ya, içine girmek daha kolay.
O nasıl bir bahane o ya?
Tamam.
Tamam abim bu kazakla ben o kazakla yarışalım. Kabul müsün?
Kabul.
Tamam tamam ben bunu oynarım bir de.
Üç, iki, bir başla.
Ben giydim. Giydim ben.
Ne oluyor? Dişinden mi geçmedi tokandan mı?
Sonra da diyorlar dış görünüşle kimse yargılamayın. Mesela ben bunu yargılamayayım da kimi yargılayayım? Tipine bak. İnsan öldürür bu, hırsızlık yapar bu, her şeyi satar bu. Dünyaya zararlı bu orospu.
Hazır mısınız?
Biz hazırız, siz hazır mısınız?
Özlem hazır mısın?
Hazırım.
Bir, iki, üç.
Bekle dur sen saymıyorsun.
<laughs> Bekle. Bir, iki, üç. Oğlum bir.
Lan şeyden gelmedi.
<laughs> Ali giydi.
Bence...
Ali kazandı o zaman. Bu savaşı.
Hadi. Bir, iki,
Hadi.
iki buçuk, üç.
Benim balon düştü. Balon düşmeden yapmak gerekiyor.
Özlem giydi bile zaten.
Balon düşme.
Ya.
Olay.
Benim hızlı olmak için vaktim yok ki, balonum düştü.
Niye atmadın mı yukarı?
De kafana takma.
Atmadın mı?
De kafana takma.
Kafa.
Atmadın mı yukarı?
Fight arası fight.
Eskiden ben tekvando dedim biliyor musun abi?
Hadi bakayım. Hazır mısın? Sayıyorum. Bir, iki,
Üç.
Manifest Arem Arman. Ow! Manifest, manifest.
Kim yendi? Nasıl sen yendin? Ben nasıl vurdum? Nasıl sen yeniyorsun ya? Sen yeniyorsun. Nasıl sen yeniyorsun? Çok hızlı değil miydim?
Şimdi ben rahatsız dedim. Şimşek bakıyorum.
Çektim ki.
Şu an sana. Sen ha, loser.
Abone ol. Like at. Beğen. Hangi kamera? <laughs> Bence komik.
Komik. Durduruyorum sesler.
Evet.
Aşko. Bir, iki, üç.